Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Miray'ın anaokul alışverişini göstereceğiz. Kırtasiye alışverişi.
Evet.
Aldıklarımızı göstereceğiz size. Sizlerle paylaşmak istedik neler aldık. Belki bir fikir olur. Miray anaokulunda neler kullanacak bunları görmüş olursunuz. Öncelikle öğretmenimiz öğretmenimizin vermiş olduğu listeye göre alışveriş yaptık.
Hı hı.
Böyle on beş litrelik bir kutu istedi ama ben on beş litre bulamadım. on üç litrelik aldım. Eşyalarını bunun içine koyacağız.
Bir içeride böyle.
Sulu boya kabı bir tane.
Evet, çok koyacağız şurada.
Evet.
Sonra da ben boya yaptığımda onu içimden böyle açık yeri var. Şuradan batıracağım, boyatacağım.
Evet.
Hı hı.
Şöyle dörtlü Play-Doh'un oyun hamurlarından
İçeride de şundan var.
yapıştırıcı.
Evet, yapıştıracağım. Dört tane de bunlardan var böyle.
Üç taneymiş. İki kırmızı, şey, iki siyah, bir kırmızı tahta kalem boyasıymış.
Evet, içeride pastel boyamız var.
on ikili pastel boyası.
İçeride böyle ama o yolu var ya, şekeri yapıyoruz böyle.
Şunu da gösterelim mi? Boyama, sulu boya. Evet. Oyun hamuru şekillendirici.
Ama onu gösterdim ki.
Duymadılar seni anneciğim.
İçeride böyle yine kahvemiz.
Böyle bir tahta kalem boya. Bunu öğretmenimiz özellikle vurguladı.
Bakayım.
Şey, üçgen olsun diye.
Wow. Anne çok düşün.
Daha küçükleri yoktu. Bu şekil vardı. Bunu önerdi. Kırtasiyedeki ablamız. Tut bakayım aşkım. Tut bakayım o kalemi nasıl tutacaksın?
Bakın.
Güzel oluyor mu bir? Yap bakayım şuraya.
E,
Rahat mı?
biraz.
Tamam.
Anacığım babam boyandı ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. on ikili de bu kalemden. Şu şekil.
Bana bana şöyle boya deme.
Yok aşkım, sulu boya değil.
Ama öyle bak boyandı bile.
Tahta boyama kalemi.
Benim daha önceki bardak haberlerim böyle değil.
Şöyle iki tane kurşun kalem.
Bir tane de
Bir tane açacak.
bir tane makas.
Şu şekilde bir makas.
Bir tane şöyle bir tane var. Bir tane de şöyle dörtlü
Silgimiz. Oynar gözlerden yirmi adet orta boy.
oynar gösterden.
Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Bir tane ne olsun?
Bir tane de kolonya istedi.
Korona.
Hani şey okulda kullanmaları için Covid'den dolayı e, fış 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 fışlı olanları yapamadı Miray, basamıyor.
Çanta bunu bak haftada açabilirim bunu. Hı hı.
En kolayı bu olur diye böyle aldık.
Bakın açtım mesela.
Evet, açtı mesela.
Hı hı, açtım. Mesela böyle şöyle, evet boyama önce.
Bu boyama önlüğü.
Mesela bana ne için artık?
Dosya.
Bana hemen çevirmesi istemedi. Yesaya bankam bana içime koyak için. Böyle otur, oturuyor, içime koyuyor.
Evet.
Ve içi de böyle çerçeve.
Evet. Bu listede yoktu ama bunu ben almak istedim. Hani orada boyama falan bir şey yaparsa kağıdı atmasın, bunun içine koysun, getirsin eve diye.
Ne olsun? Maksimiz.
Bir tane de maske. Bundan iki paket aldım.
Korona.
Bir tane yedek koyacağım her zaman, her gün giderken. Bir de şöyle bir etiket aldık. Bütün eşyalarını tek tek etiketleyip ismini yazacağız. Ö- öğretmeni öyle yapmamızı söyledi. Bütün her şeyini, mesela şu pastel, pastel boyalar, ondan sonra şu tahta kalem boyalar, bunların hepsini tek tek çıkarıp ismi, etikete ismini yazıp yapıştıracağız.
İçeride böyle
Bir pakette A dört kağıdı. Bu şekilde listemiz.
böyle içi de dışarı.
Evet. Listemiz bu şekilde. Besleme çantası, besleme kabı falan istedi işte, suluk falan. Onları zaten biz öncesinden almış olduğumuz için bu alışverişe dahil etmedik.
Anne içeride asabilirim.
Ee, aşağıdaki vloglarda var. Elsa'nın çanta setini almıştık. Onun tanıtımını da yaptım, yani onu da gösterdim.
İçeride asabilirim.
Bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz.
Anne içeride asabilirim.
Bizim kırtasiye alışverişimiz bu kadar. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.